Yusuf abi hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem hocam ve çok değerli arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim. Hattat Yusuf Sezer olarak bin dokuz yüz yetmiş iki senesinde buraya adımımızı attığımızdan iki bin on bire geldiğimizde büyük bir dünya coğrafyasında Sümbül Efendi Kuran Kursu'nun isminin yayıldığını en yakın yirmi üç Nisan beş Mayıs tarihlerinde Türkiye'den kırk beş hattatın, dünyadan iki yüz seksen hattatın Medine-i Münevvere buluşmasında birlikteydik. Orada tabii ki ismimizin televizyonlar vasıtasıyla benim en büyük ismimi, mesleğimi, sanatımı dünyaya yayan tek aracı televizyonlardır. Bu televizyonlar aracıyla giden ismimizde orada muazzam bir Sümbül Efendi Kuran Kursu isminin yaygın olarak bilindiğine şahit oldum. Demek ki hizmet etmek, hizmet almakla mümkün olabiliyor. Yani Necip Fazıl'ın şu sözüyle yemeğe başlamanıza vesile olsun. Tohum ek diyor. Vermezse toprak utansın. Biz de hocamızın aldığımız eğitimimizi, talimimizi hayatımızın sonuna kadar şiar edinip, edep edinip, ahlak edinip mesleki hayatımızda taviz vermeden, edebimizden ve ahlakımızdan kayıp vermeden yaptığımız sürece bereketi de, duası da, kazancı da her şeyde mükemmel bir neticeye kavuşuyor. Sabırla, gayretle dinlediğiniz için nezaketimi de fazla efendim aşmadan hepinize selamünaleyküm diyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim Yusuf abi çok çok teşekkür ederim. Bu arada Yusuf abiye bir alkış yani. Bakın ne güzel. Biraz da bende emeği var. Çünkü tembellik bendeydi. İsteseydim ben de hattat ederdi yani Yusuf abi. Ama ben kaytardım yani Yusuf abi. Dursun abi senden de çok emeği var yani. Sen hiç yaşlanmıyorsun da niye böyle? Dursun abi tanıyanlar var mı? El kaldırsın. Tanımayan yok ki Dursun abi. Dursun abi siz de şöyle bir buraya teşrif edin. Buyurun. Duygu ve düşünceler bir alkış ya Dursun abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Başta Resulullah Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, bütün Peygamber-i Aleyhisselam ve Resul-i Fikam Hazretlerinin, evliyaların, enbiyaların, sahabe-i kiramın, şühedanın ve huzurlarında bulunduğumuz Yusuf-u Sümbül Sinan Hazretleri'nin etrafında medfun bulunan bütün zevat-ı kiramın ve buraya bin dokuz yüz altmış yediden bugüne kadar ve bundan sonra da hizmetlerini devam ettirecek olan kardeşlerimizin ve özellikle de Kuran kursumuza kayıt olup da bugüne kadar aramızdan ayrılmış olan, ahirete intikal etmiş olan kardeşlerimiz var. Onların da ruhları için Allah rızası için El Fatiha. Sizden tek ricam var. Eğer sükuneti sağlayıp bir iki cümleyle bitireceğim. İnşallah faydalı olur. Sükuneti sağlamanızı, konuşmamanızı ve konuşanı dinlemenizi sizden istirham ediyorum. Hazreti Resulullah buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, hayrun nas men yenfe'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlara fayda olandır, faydalı olandır. Yine hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu, sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretenlerinizdir. İşte burada sevgili hürmetkar hocamız Mustafa Yılmaz hocamız ve yanındaki arkadaşlarıyla birlikte, destekçi arkadaşlarıyla birlikte buraya resmi olarak tayin olduktan sonra iki bin on bir yılı elimizdeki şu bize dağıtılan da kırk beş yıl diyor. kırk beş yıl içerisinde de binlerce yüzünden Kur'an-ı Kerim'i öğretmiş talebeleri, yüzlerce ümmetimin en şereflileri Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen hafızlardır. Hafızları yetiştiren hocamıza minnettarız. Biz buraya geldiğimizde bulaşığı öğrendik, bulaşık yıkamayı öğrendik, temizliği öğrendik. Efendim burada millete, arkadaşlarımıza servis yapmayı öğrendik, aşçılığı öğrendik. Bu vesileyle de aşçımızı da unuttuk. O da hizmet etti, onun da ruhu şad olsun. Ve bunun yanında İslam'ın payları çoktur. Hocamızın da payları şunlar. Aşçısında payı var. Efendim temiz işinde payı var. Müezzininde, imamında, eczacısında, doktorunda, Müftüsünde, kaymakamında, savcısında buradan çıkan ve bürokrasinin çeşitli yerlerinde hizmet eden, görev alan bir sürü kardeşlerimiz var, büyüklerimiz var. Allah onların yardımcısı olsun. Hocamız dediler ki, yeryüzünde insanlara hizmet etmek en büyük şereftir, en büyük güzelliktir. İşte bu hizmeti hep beraberce buradan mezun olduğumuz kişiler olarak arkadaşlar yapıyoruz ama hocamızın sayesinde bu hizmetleri hocamız yapıyor diye ben düşünüyorum. Bunun yanında da bize bir birkaç tane forum dağıtıldı. Diyorum ki arife tarif gerekmez. Bizler hepimiz çeşitli yerlerde, çeşitli insanların, çeşitli toplum karşısındayız. Efendim onlara mesajımız o forumlar, o forumların e, karşılığını ne yapalım? İnşallah maddi ve manevi olarak elimizden geldiği kadar, hele hele bundan sonra ne yapalım arkadaşlar? Destek vermeye çalışalım. Sizlere bunları hatırlatma cihetinde söyledim. Sizler bunun içindesiniz. Sizler bunun derdindesiniz ve duyarlı olarak inşallah diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, sevgiyle selamlıyorum, hürmet ediyorum.
Efendim afiyet olsun. Yemeklerimiz dağıldı arkadaşlar. Yiyebilirsiniz. Bu arada e, yine aranızda konuşmak isteyen Ferdi Gümüşçü kardeşim. İki kelime.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili hocam, değerli büyüklerim ve bütün me- mezun olan sevgili arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Allahu Teala Allahu Teala bize burada okumayı nasip etti. bin dokuz yüz doksan ikide kursa girdim. iki bin iki yılında ayrıldık. Ve e, Büyükçekmece'de imamlık yapıyorum. E, kursumdan da elimden geldiğince buradan ayrılmamaya gayret ediyorum. Sizlere sadece şunu söylemek isterim. Ee, bir binada nasıl ki yıpratma oluyorsa, eskime oluyorsa deprem için güçlendirme yapılıyor değil mi? İşte bizler de burada Sümbül Efendi Erkek Kuran Kursu'nu güçlendirmek mecburiyetindeyiz. Bu bilinçle hareket edip inşallah kursumuza, öğrencilerimize fayda, maddi manevi fayda sağlar, çok güzel olur. Hocamızın da hayır duasını almış oluruz. Ee, Kur'an-ı Azimüşşan'da buyurulduğu gibi Bismillah ve leyse lil insani illa ma sa'a, İnsan için ancak çalıştığı vardır. Bizim için de inşallah çalıştığımız olur ve bu çalıştığımız güzel salih amellerle ahirete hep Göç ederiz. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet, Ferdi kardeşimize de teşekkür ederiz kendisine. Allah razı olsun. Efendim size afiyet olsun diyorum. Tabii şimdi bu güzel çatının altında diyeceksiniz ki hiç aklınıza geldi mi arkadaşlar? Bir şey sorayım size. Aklınıza hiç geldi mi burada kaç tane öğrenci var? Ya da bu öğrenciler nasıl? Burada altmış tane yatılı öğrenci var. Tabii bir de buranın bir başka özelliği var. Bu özelliği de şudur efendim. Onu da arz etmiş olayım. Hocamızın kendi tedrisatından geçip bizler her ne kadar dışarıdaysak da üç tane kendi evladı burada öğretmen. Bunlar Ali Kocaoğlu. Tanıyanlar el kaldırsın bakayım. Dursun abi tanıyormuş bak. Ali Kocaoğlu. Ali Kocaoğlu değerli abimiz, hocamız. Burada resmi hoca, buranın müdürü. Yani eğitim konusunda. Peki Aydın Özün. Aydın Özün hocamız da yine hocamızın tedrisatinden yetişmiş, buradan yetişmiş. Aynı zamanda burada öğretmen. Tanıyan var mı? Dursun abi sen de herkesi tanıyorsun. Demek ki en eski sensin ya. Peki başka Kasım Akyol hocamız. Kendisi de çok sakin, efendi bir kardeşimiz. Ben bunu şimdi için size tanıttım. Siz tanıyorsunuz da. Şimdi burası sizin eviniz. Yani dikkat edin ki bakın. Hocamdan sonra yani bunlar kendi evlatları ve sizin arkadaşlarınız burada. Rahatlıkla bir gün geçerken bir selam verebilirsiniz. Yine bir su içebilirsiniz. Bir hal hatır sorabilirsiniz. Kendi eviniz gibi rahatlıkla hareket edebilirsiniz. Öyleyse sizlerden istirhamımız şu olsun. Acizane. Bunu komite adına söylüyorum. Yani komite adına söylüyorum. Madem ki böyle güzel kardeşlerimiz, sizlerle birlikte okuyan arkadaşlarımız da burada eğitici, öğretici. Hem hocamızın duasını almak, hem hocamızı ziyaret etmek, hem eski mekanımızı ziyaret etmek, hem onları görmek, hem kaynaşmak, bir oturup su içmek, çay içmek, kahve içmek ve bu arada da sizlere de bir iş düşüyor arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Şimdi Said'i atlamadan geçemeyiz. Bakın Said. Ben ne zaman gelsem şöyle canım bir çay içmek istese, bir yemek yemek istese, açık söylüyorum bakın. Aramama da gerek yok. Hocamdan almış olduğu terbiyeyle,